Selam canım. Ramiz yok mu? Ee, şimdi Ramiz abi. Ama olmaz ki geç kalırım ben prova'ya ya. Hay Allah nerede benim elbise? Şimdi Ramiz abi. Tut dur. Dur bakayım nasıl yapmış bunun dekoritesini, açmış mı? Tut bakayım şunu bir üstüme tut. Kayıyor çünkü. Şöyle tut güzel. Öyle değil oğlum öyle değil ya. Sen çantayı tut. Tut bakayım, tut bakayım, kolu da tut kaymasın, kolu tut ben bakacağım şimdi, anlarım ben. Hiçbir şey anlaşılmıyor böyle, ben bunu deneyeyim en iyisi. Sen dur orada, <laughs> Lan mantı, dikizlemiyorsun değil mi lan oradan? Estağfurullah. <laughs> Hazır mısın? anlamadım ki. Ya bu şişman mı gösterdi beni? Ne yaptı ya? Ha? Ne biçim yapmış bunun dekoltesini ya? Rahibe miyim ben? Sahneye çıkacağım ben bu elbiseyle. Ulan Ramiz polisi, bu kaçıncı lan? Ya almayacağım şimdi sinirimden. Bak geç de kaldım probaya ya. Bana bak. Getir bakayım makası. Aç şuna bir dekolte bakayım. Al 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 al. Al makası. Aç şuna. A abla ben şey... Oğlum açsana şuna. Geç kaldım. Ağzına değil. Bunu açacaksın bunu. Kes şunu aç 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 Allah siktir. Ne yaptın lan? Ay. Allah belanı vermesin Manti. Git de elbise. Yapıştırsak? Al yapıştırdım. Ne yapıyorsun be? Ulan nasıl kalfasın sen? Sıçtın elbisenin ağzına. Kalfa değilim ben emanetçiyim. Müzisyenim ben be. Sol, solla, sila, sol la si la sol fa sol. Re mi fa sol sol.